Karlova'da 3 e, gündür, daha doğrusu 5 gündür Karlova'da kar yağmakta. Yaklaşık 30 ile 40 santim arasında yağmaktadır. E, bizler esnaf olarak da tabii ki de e, sıkıntı çekiyoruz ama yine de e, mutluyuz yağmasına. Geçen sene yağmadığından dolayı bayağı sıkıntılar çektik, kuraklıklı falan. Çok mutluyuz, yağsa da sıkıntı olmaz.